Hoş geldin Valentin Rozier.
İstanbul'a geldi.
Şu anda meşaleler yakıldı. Evet. İlk kozunu
Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Günün transfer manşetlerinde Kaan'la beraberiz. Kaan selamlar.
Selam Oğuzlar. Covid arası sonrası gene birlikteyiz.
Evet, yani uzun bir ara oldu ama sahalara geri döndük çok şükür.
Uzun bir ara oldu.
Transfer manşetimiz Galatasaray'la alakalı. Kaan, Galatasaray'da büyük değişimin sinyalleri veriliyor ve beş futbolcuyla yönetimin yolları ayrılacağı bilgisi var.
Hı hı.
Ne söylemek istersin konuyla alakalı?
Yani şimdi Galatasaray'da Luis Campos'un e, danışmanlığa getirilmesi sonrası e, Sensibile getirildi hemen ardından sportif direktörlüğe ve Galatasaray yapılanmaya gitti.
Evet.
Galatasaray'da şimdi sezon sonunda adeta yaprak dökümü yaşanacak. Zaten sözleşmeleri de bitiyor bu.
Beklenen bir şeydi zaten.
Heh, beklenen bir şey. beş tane oyuncumuz var. Kim var? Babel var. Feghouli var ondan sonra. Fatih Öztürk var.
Semih Kaya var.
Semih Kaya var. Yani bu tarz isimler e, Arda Turan. Onu da söyleyeyim.
Yani evet, bu isimlerden en önemlisi o.
Arda Turan. Şimdi Arda Turan'la başlayalım. Arda Turan zaten futbolu bırakmış. Ya futbol mu Arda Turan'ı bırakmış?
Öyle gözüküyor.
Arda Turan mı futbolu bırakmış bilemiyorum. Yani ama Arda Turan, ben gerçekten Galatasaray'ıyken çok büyük beklentilerim vardı. Ne gibi beklentilerim vardı? Galatasaray'da o aile yapısını yakalar, kendini hatırlar diye. Sonuç olarak futbol yetenek işi.
Evet.
Sen performansla, kondisyonla gelmedin Barcelona'ya kadar. Yeteneğinle geldin.
Kesinlikle öyle.
Gene bir şey bekliyordum ben. Olmadı.
Saha içinde liderlik vasfı da çok önemli bir faktör. O, o konuda da yarla, yararlanılabilirdi ama o da olmadı.
Aynen öyle. Ondan zaten abilik yapsın, aynen abilik yapsın diye getirildi zaten yüksek ihtimalle. Fatih Hoca ile arasıydı. Şimdi Fatih Hoca da kalmadı. Kimse tutmaz Arda Turan'ı kapında.
Evet. Zaten e, Arda Turan'ın Galatasaray'a geri dönüşünün en büyük nedenlerinden biri de Fatih Terim faktörüydü.
Yani ne Sensible tutar, ne Campos tutar, ne de kalırsa Domenec Torrent e, tutar. Feghouli'ye gelirsek Feghouli zaten inişi çıkışlı grafiğiyle bir sezon var, bir sezon yok. Gerçi sezon sonlarında var, sezon başında yok.
Evet.
Bu sezon sezon sonunda bile yok çünkü neden? Sözleşmeyi vermediler.
Sözleşmeyi vermeyince.
Ha, sözleşmeyi vermediler, yok. Babel'e gelelim. Babel geçtiğimiz günlerde zaten ayrılacağını açıkladı Twitter'dan.
Bir de aslında ya bu konuştuğumuz oyuncuların mesela üç tanesi de aslında yaş olarak artık e, otuz üçlerin üstü yani.
Hı. Yaş olarak yüksek. Feghouli'nin dört buçuk milyon maliyeti var.
Maliyet.
Babel'in iki buçuk milyon net maliyeti var. Arda Turan e, dört milyon T L mi ne alıyor?
Hı hı.
Hatırlamıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, onun dışında Babel'e gelirsek, Babel geçtiğimiz günlerde işte bir tweet atmış günaydın diye İngilizce. <laughs> Onu yakaladım ben. Bir tanesi altına yazmış taraftar İngilizce artık değil mi? Artık ne zaman gidiyorsun? Yazmış <laughs> sezon sonunda. Net.
Cevap vermiş.
Cevap vermiş. Bitti bu da. Semih Kaya zaten altı aylığına Luyindama da gitti. Alternatif olsun vesaire diye geldi. Ee, acaba bu şeyi düşündüm ben. Alparslan'la Torrent'in arasındaki sürtüşme önceden mi başlandı? Çünkü ben Alparslan varken gereksiz buluyordum Semih'in gelmesini.
O da olabilir. Hı hı.
Onun dışında son olarak Fatih.
Fatih'e gelirsek de zaten seneye Okan da dönüyor. Batuhan Şen de geri dönebilir. Muslera var. Fatih'in hiçbir imkanı yok. Zaten gitmek istiyordu. Yani bu oyuncuların beşinden de ben birinin bile kalacağını düşünmüyorum diyeyim.
Zaten beklenen bir şeydi de konuşmuştuk onu yani.
Aynen öyle. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler Kaan. Günün diğer spor gelişmelerini uygulamamız Sportmen'den takip edebilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.